Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videoyu ben yönetiyorum. İsmail, İsmail yok. <laughs>
İsmail nerede ya?
Evet arkadaşlar, benim İsmail. Şimdi arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün sahur vlog çekeceğiz. Yani sahura kalkacağım. Bu da kalkacak belki. Kalkıp da bir gün kalkmıştı. Sonra uykum var deyip uyudu. Gene.
Bir de hastaydım bir de.
Evet, o gün hastaydı. İnşallah kalkarsın çünkü sen beni filan çekersin değil mi? Sadece beni ama. Başkasını çekmeyeceksin. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sahur vlog yapacağız. CapCut'la birleştireceğim. CapCut diye bir uygulama var. Onu açıyorsun, videolar birleştiriyoruz. Uyumamızı çekmeyeceğim. Evet arkadaşlar, bugün uyuyoruz diyeceğim. Sadece ondan sonra uyuyacağım. Uyuduktan sonra sahura kalktığımı çekeceğim.
Kapatıp da uyuyacağım.
O kadar arkadaşlar. Yani videoyu kapatacağım. CapCut'tan sonra bir işleyeceğim ve sonra da CapCut yazacak.
Berat daha beni çekeceksin, onu unutma.
Ona kusura bakmayın. Onu çekeceğim. Abiyi çekeceğim mi? Dur. Gel hadi.
Şuraya getir, şunu şuraya getirelim.
Yok, ben seni şöyle çekerim. Kedi gözüküyorsun.
Tamam. Şunu çekelim. Gözüküyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün şu çizgilere değmeyeceğiz. Ve o tarafa doğru gideceğim.
Nasıl oldu bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, öyle gitti. Ben şu anda bakmadım çünkü kamera ters tarafta. Ya, çok da video birleştirmek istemiyorum. Ancak iki video ya da üç video ya da dört video, beş video çıkar. Ama on video falan birleştirmek istemiyorum yani. dokuz video falan olmaz yani. Yarın belki kuş alacağım. Bu eve değil. Öbür kanala. Belki kuş alırım. Ee, belki alamam. Bilmiyorum ama ya yüzde doksan beş alacağım ya. O zaman arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Sahura kalkacağız. İnşallah abi de de kalkacak. Ya arkadaşlar bilmiyoruz.
Yoksa Berat çekemeyiz.
Evet. Artık arka planınızda isterseniz bu durabilir. Arka planda. Bazı videoları çekerken arka planınızda bu durabilir. Mesela kart videosu falan. Arkadaşlar çok daha da uzun video çekmiyordum. Çok kısa video çekmiştim. Şimdi uzun video geldi arkadaşlar. Ve aklıma gelen ilk şey sahur vlogtu. Bakalım sahur vlog nasıl olacak. Belki bunu boş boşuna da çekiyor olabilirim ama neyse. Sahur vlog yapacağız işte arkadaşlar. Aranızda hangileri oruç tutuyor? Ben üç gün tutmadım. İkisi de ilaç içtiğim için birinde de tutamadım. O yüzden tutamadım arkadaşlar. üç gün. Ramazan'ın öbür günlerin hepsini tuttum. Ama zor. Bazen de kolay. Sabah sahurdan iftara kadar uyuyorum diyor.
Evet arkadaşlar. Bunu vuracağım size doğru. Ve o zaman işte sahura geçeceğiz. Hazır mısınız? Şimdi değil ama. Ee, biraz şöyle arkadaşlar bu arka plana koyacağım. Bazı oyuncaklar falan arka plana olacak. Tabii Huggy Wuggy falan gelecek. Huggy Wuggy falan olacak benim yanımda.
Pisimisi bile olacak.
Kisimisi evet. Huggy Wuggy kisimisi bizde var. Sizde Huggy Wuggy kisimisi var mı?
Ama evdeler.
Biliyor, biliyoruz. Birazdan gelecek. İnşallah. Sizde Huggy Wuggy kisimisi var mı? Kaç gün oruç tuttunuz ya da oruç tuttunuz mu?
Ben şu anlık bir oruç tutacağım çünkü tutamıyorum.
Yazın. Tam mı tutacaksın?
Hı hı, tam tutmaya çalışacağım.
Tam. Bence bugün, bugün öğleye kadar tut. En son tam tut, tamam mı?
İlk gün tam tutmaya alışırsak bak diğer tut günler de tam tutarım.
Abi gerçekten tutabilir misin onu bilmiyorum ama. Bence oğlum sen diyelim saat sekizde kalktın.
Tutacağım.
Saat ne? Akşam yediye kadar dayanabileceksin.
Dayanırım ben.
Tamam arkadaşlar burası Konya. Yarın yedi yedi yirmi altıda şey yapacak. Ben bugün de tuttum orucu. Açtım. Siz orucu değil açarsınız. Ben hep hurmayla açarım ya da suyla açarım. Bazen suyla kaldığım günler oluyor. Daha çok hurma yani. Hurmayla daha çok açarım.
Hurmayla bazen açıyor. Bir gün ben bütün hurmaları bitirmiştim.
Evet. O yüzden suyla açtım. Bir gün de canınız çekmesin ama lahmacun yemeye gittiydim. O zaman da hurmayla açtım. Daha dün gittik herhalde değil mi? Dün gittik değil mi lahmacun yemeye?
Evet.
Dün lahmacun yemeye gittik arkadaşlar.
Ben oturuyorum. Oyun gözükmüyor.
Evet gel.
Göremiyorum. Gözümü.
Şöyle ayakları şey yap.
Merhaba. <laughs>
Hadi bakalım arkadaşlar. Sahur nasıl geçecek? Biraz daha geçebiliriz. Bu videoya. En az on like bak. Sizin için sahur vlog çektim ha. on like. En az yirmi like falan gelmesi lazım. Bu video çok izlenmesi lazım. İzlenmezse
Şöyle bir şey.
söyle. yüz like olamaz oğlum. yüz like'lık çok az video var. yüz like'lık videom yok. yüz like'lık videom yok. Ne yüz, yüz like'lık az video.
Bakın arkadaşlar, kas yapmak.
O zaman arkadaşlar sahura geçelim mi? Bence geçelim. Sence? Geçmeyelim mi?
Daha geçme.
Bence geçelim. Hadi bakalım geçiyoruz. Bunu vurarak geçeceğim. Hazır mısın? Niye?
Hazır değilim.
Videoyu bari durdursak.
Şimdi bunu yüzüme giyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüzüme giydim. Nasıl giydim acaba? <laughs> Tabii ki de videoyu durdurarak. Arkadaşlar bence geçelim. Çok konuşma oldu. Şimdi şöyle geçiyoruz. Geçiyoruz değil mi abi?
Hı hı.
Geç, geçelim, hazır mısın?
Hı hı.
bir, iki, üç. Arkadaşlar bildiğiniz üzere dokuzu on geçe başlamıştım. Ee, yani videoyu çekmeye. Ve şu anda saat on on geçiyor. Belki söylememişimdir. Zaten o zaman dokuzu on geçiyordu. Şu anda saat on, onu on geçiyor. Ya arkadaşlar bir saat geçti aradan. Ve bokluk var kız kalk. Bir saattir hala burada. Evet arkadaşlar. O yüzden like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ya arkadaşlar burada biraz sonra uyuyacağım. Uyurken de çekeceğim. Bir de sahurda çekeceğim yani arkadaşlar. Bu video belki çok hiç patlamaz. Kesinlikle patlamayacak. Bu kesin zaten arkadaşlar. Patlamayacağı kesin, hiçbir video patlamadı. Tek patlayan video bu araba geliyor tut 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 vardı, o patladı. Bakın yiyemiyor. Görüyor musun? Yenilmiyor bunu. Bak. Yemiyor. Yemiyor. Bir daha yemeye çalıştı. Ah. Arada bir tanesini kalan. Koca ağaç, küçük ağaç yiyorum ben. Bak aslında ağzımın içinde ağaç ağaç yapıyorum ama gelmiyor. Neyse arkadaşlar onu bunu boş verin. Şimdi arkadaşlar yiyeceğim. Ee, sonra kalkacağım. Bu belki kalkamam. Ama kalkmaya çalışacağım. Lütfen kalkabilirim inşallah kalkamam. Kalkamazsam yarın oruç tutamam. O üç gün tuttu mu birini de teknoloji e, aslında birini tuttu mu da sabah sabahtan öğleye kadar tuttum. Öğleden de akşama kadar. Sabahtan öğleye kadar tutmadım. Öğleden akşama kadar tuttum. Bizim sınıftakiler çoğu öyle yapıyor. Ben de sizi kandırmak için diyor, diyor da boş diyorlar. Neyse arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Birazdan arkadaşlar sahurdan önce şey yapacağım. Yatıyoruz diyeceğim ve yatacağız. Sonra sahura kalkacağım arkadaşlar. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar arkada da kaktüs var, neyse. Kaktüs iki yıllık, üç yıllık, beş yıllık var. Ama like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir dahaki bölümde Hulk maskesini kafama takıp giydi.
Hulk maskesini kafama takıp ya, e, video çekmemi istiyorsanız sadece Hulk maskesiyle bu videoya en az beş like. beş like. Öbürleri on beş bin, yirmi bin, otuz bin, bir milyon isterken biz burada beş like istiyorlar. Biri attı, hadi ben bir tane attım, biri de öbürü başka bir şeyden attı. Biri de öbürü attım. İki tane like atarlar. İki tane like atacağız sadece. beş like. Eğer on like gelirse ne olacak biliyor musunuz? Bu Hulk maskesiyle iki kez video çekeceğim. İki videoda da bu Hulk maskesi kafama acıta acıta yiyeceğim. Arkadaşlar bu videoya bir like gelsin. Bir abone olalım. Bir abone de canlı yayın başlatacağım. Ve bir aboneye daha kalmadı. elli abone bile değiliz oğlum. Ben bir abone, bir abone düşünüyorum da. elli abone bile olmadık da. kırk sekiz aboneyiz. Ben olsa kırk sekiz baktım. Bu arada konuşmamız beş dakika sürdü şu anda. onu on geçiyordu. onu şimdi on beş geçiyor. Yani çeyrek geçiyor. Arkadaşlar o zaman biz geçelim mi? Bence o uyumaya geçelim. Ona direkt geçemeyiz. Uyumaya geçiyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Geçiyoruz. Arkadaşlar uyuyacağız. Uyuma zamanımız geldi. Hadi gel sen de.
Hmm.
Sen de uyuyacaksın değil mi?
Hı hı.
Hadi görüşürüz.
Sahura da kalktı.
İnşallah. Evet arkadaşlar sahura kalktık.
Yani peygamberin saçı, peygamberin tarağı ve erkek hurma kapçığı. Erkek hurma kapçığı dediğimiz hurma ağacı var ya, onun böyle da şeyleri olur gövdesinde. Hurma da ağacının. Orada dişi kapçık, kapçıklar var. Erkek kapçığı var. Döllenme oradan olur. Onu kullanmışlar. Malzeme o. Hurma kapçığı hurma ağacından.
Evet arkadaşlar kalktık sahura. Like atıp abone olmayı unutmayın.